Videonun keyfini çıkarmadan önce değerli vaktinizden 9 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şimdi videoya geçebiliriz. İlişkilerde ya da genel yaşamda insanların başkalarını cezbetme şekilleri oldukça farklıdır. Özellikle kadınların ilgi gösterdiği, etkileyici bulduğu bazı özellikler çoğu zaman birbirini tamamlayan niteliklerdir. Bu yazıda kadınların karşı koyamadığı, genellikle bir erkekte aradığı ve onları derinden etkileyen 9 özelliği ele alacağız. Bu özellikler hem fiziksel hem de psikolojik düzeyde bir kadının zihninde güçlü ve kalıcı etkiler bırakabilir. Her bir özelliği detaylı bir şekilde inceleyerek kadınların neden bu özelliklere karşı koyamadığını anlamaya çalışacağız. Bilinir, kendine güven ve sağlam duruş, özgüvenin çekiciliği. Özgüven sadece bir kişinin kendisini nasıl hissettiği ile ilgili değildir. Aynı zamanda çevresindeki insanları da nasıl etkilediğini belirleyen temel bir faktördür. Kendine güvenen bir insan kendini tanır ve bu başkalarına da güven verir. Kadınlar özgüvenli bir erkeği çekici bulurlar çünkü böyle biri duygusal olarak güçlü ve sağlam bir duruş sergileyebilir. Bu özellik erkeklerin hem iş hayatındaki başarılarında hem de özel ilişkilerindeki duruşlarında kendini gösterir. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınların bir erkekle ilişki kurarken aradığı ilk şeylerden biri, onun kendine olan güvenidir. Bu güven, söz konusu kişinin kararlarında ne kadar kararlı olduğunu, zorluklarla nasıl başa çıktığını, duygusal olarak ne kadar dengeli olduğunu ve çevresindekilerle ilişkilerini nasıl yönettiğini gösterir. Özgüvenli bir insan, bazen göz temasıyla bile etrafındaki kişilere kendini önemli ve değerli hissettirebilir. Kendine güven, bir kadının ilişkiyi sürdürebileceği, onunla geleceğe dair planlar yapabileceği bir kişi arayışında olduğu gerçeğini yansıtır. Özgüvenin yanı sıra bedensel dil de bu güveni pekiştirir. Duruş, duruşun sertliği ve kişinin yürüyüşü, özgüvenin dışa vurumlarıdır. Kendine güvenen bir erkeğin dik bir duruşu ve kendini rahatça ifade edebilmesi, kadınlar için çekici bir özelliktir. Bu özellik zamanla daha derin bir çekim ve güven duygusu oluşturur. İkinci, mizah ve sosyal zeka, eğlenceli ve zeki olmanın gücü. İyi bir mizah anlayışına sahip olmak, kadınların çekici bulduğu bir başka özelliktir. İnsanlar arasında bağ kurmanın en güçlü yollarından biri olan mizah, insanları rahatlatır, gerginlikleri ortadan kaldırır ve karşılıklı samimiyeti arttırır. Kadınlar, kendilerini güldürebilen, onları rahatlatabilen ve etrafındaki insanlar arasında kolayca iletişim kurabilen erkeklerden etkilenirler. Mizahın ve sosyal zekanın birleştirilmesi, kadının karşısındaki kişiyi rahatça etkilemesine yardımcı olur. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, mizah anlayışı ve sosyal zekası yüksek olan erkeklerle daha rahat hissederler. Bir erkeğin espri anlayışı, onun yaşamı nasıl gördüğünü, zorluklarla nasıl başa çıktığını ve etrafındaki insanlara nasıl davrandığını yansıtır. Sosyal zeka sadece şakalar yapmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda insanları anlamak, empati göstermek, onlarla iletişim kurarken doğru tonlamayı kullanmak gibi daha derin becerileri içerir. İyi bir mizah anlayışı, kadının bir ilişkiyi geleceğe taşıyıp taşımayacağını belirlemede önemli bir faktör olabilir. Çünkü kadının eğlenceli zamanlar geçirebileceği ve hayatına renk katabilecek biriyle bağ kurma isteği her zaman yüksektir. Ayrıca bir erkeğin sosyal zekası, onun çevresiyle nasıl etkileşim kurduğunu ve ilişkilerinde ne kadar başarılı olduğunu gösterir. Kadınlar, çevresindeki insanlarla sağlıklı ilişkiler kurabilen ve onlara değer veren bir erkeği genellikle çekici bulurlar. 3. Duygusal zeka ve empati. Duygusal derinlik ve bağ kurma. Duygusal zeka, kendini ve başkalarını anlamanın yanı sıra duyguları uygun bir şekilde yönetme becerisidir. Kadınlar, duygusal zekası yüksek olan erkekleri genellikle daha güvenilir ve çekici bulurlar. Çünkü böyle bir erkek, kadının duygusal ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilir ve ona destek olabilir. Duygusal zeka sadece empatiyi içermez, aynı zamanda kişinin başkalarının duygusal durumlarına duyarlı olmasını sağlar. Bu da ilişkilerde derin ve anlamlı bağlar kurmanın temelini atar. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, karşılarındaki kişinin kendilerini anlamasını ve onlara duygusal destek vermesini isterler. Duygusal zeka, bu ihtiyaçları karşılamada kritik bir rol oynar. Bir erkek, duygusal zekası sayesinde kadınların ne hissettiğini, neye ihtiyacı olduğunu anlayabilir ve bu doğrultuda hareket edebilir. Empati, karşınızdaki kişinin ruh halini anlamak ve ona uygun bir şekilde yaklaşmaktır. Kadınlar, duygusal zekası yüksek olan erkeklerin yalnızca duygusal bağ kurma konusunda değil, aynı zamanda kriz anlarında nasıl tepki verdikleri konusunda da güvenebileceklerini hissederler. Duygusal zekaya sahip bir erkek, kadınların daha rahat hissetmelerine ve ilişkide daha güvenli bir alan oluşturmalarına yardımcı olur. Bu tür bir bağ, kısa vadede olduğu gibi uzun vadede de devam edebilir çünkü kadınlar kendilerini duygusal anlamda anlayabilen ve onlara değer veren insanlarla ilişkiler kurmak isterler.
Dördüncü, karizma ve etkileyici kişilik. Çekim gücünün gizli anahtarı. Karizma, fiziksel görünüşten bağımsız olarak insanların üzerinde güçlü bir etki bırakabilen bir özelliktir. Karizmatik insanlar kendilerine özgü bir çekiciliğe sahiptir. İnsanlar onların etrafında olmak ister, onlarla vakit geçirmek için kendilerini rahat hissederler. Karizma, bir insanın kişiliğinden, duruşundan, konuşma tarzından ve başkalarına nasıl davrandığından kaynaklanır. Bu, yalnızca fiziksel çekiciliği aşan bir özelliktir ve kadınlar bu tür insanlarla daha derin bağlar kurma eğilimindedirler. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, karizmatik bir erkeğin etrafındaki insanlarla nasıl etkileşimde bulunduğuna dikkat ederler. Karizma, bir erkeğin etrafındaki insanları nasıl rahatlatabildiğini, onları nasıl etkileyebileceğini ve onlarla nasıl güçlü bağlar kurabileceğini gösterir. Karizmatik kişiler genellikle etrafındaki insanlara özgüven, cesaret ve enerji verirler. Bu da kadının erkekle daha derin bir bağ kurma isteğini artırır. Karizmatik bir kişi aynı zamanda sosyal zekasını da etkili bir şekilde kullanır. Başkalarına ilgi gösterir, onları dinler ve konuşmalarında onları ön planda tutar. Kadınlar, karizmatik bir erkeğin bu yönlerini fark ettiklerinde ona karşı duydukları çekim artar. 5. Nazik olmak ve saygı gösterme. İlişkilerde temel değerler. Nazik olmak ve saygılı davranmak, bir ilişkide en çok değer verilen özelliklerden biridir. Kadınlar, karşılarındaki erkeğin nazik, anlayışlı ve saygılı olmasını beklerler. Nazik bir yaklaşım, ilişkilerde güven duygusunu artırır ve uzun vadede sağlıklı bir bağ kurmanın temelini atar. Kadınlar kendilerine değer gösterilmesini, fikirlerinin önemsenmesini isterler. Bu yüzden nazik ve saygılı bir yaklaşım onları cezbetmede çok etkilidir. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Nazik olmak, bir erkeğin kadınla olan ilişkisini güçlendiren en önemli faktörlerden biridir. Kadınlar, kendilerine saygı gösterilen bir ortamda daha rahat hissederler. Saygı, sadece sözlü değil, aynı zamanda davranışsal düzeyde de kendini gösterir. Bir erkeğin kadına değer verdiğini ve onun haklarına saygı gösterdiğini hisseden kadınlar, bu ilişkilerde daha güvenli ve huzurlu olurlar. Saygılı davranan bir erkek, kadının düşüncelerine ve duygularına değer verir. Bu da kadının kendini değerli ve özel hissetmesini sağlar. Bir kadın, kendine saygı gösteren bir erkekle ilişki kurmayı tercih eder. Çünkü bu saygı, ilişkinin her yönüne yansır. 6. Zeka ve entelektüel derinlik, akıl ve bilgiye olan ilgi. Kadınlar için zeka her zaman cazip bir özellik olmuştur. Ancak bu sadece akademik bilgiyle sınırlı değildir. Bir erkeğin entelektüel derinliği, dünya görüşü Bir konuyu derinlemesine anlayış şekli ve bu bilgiyi paylaşabilme yeteneği, kadının ona olan ilgisini artırabilir. Zeka aynı zamanda bir erkeğin yaşamı nasıl inşa ettiğini, karmaşık durumlarla nasıl başa çıktığını ve karşılaştığı zorluklarda ne kadar yaratıcı çözümler üretebildiğini gösterir. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, özellikle zekası güçlü olan erkeklere büyük bir ilgi duyarlar. Ancak bu yalnızca kitap bilgisiyle ilgili değil, aynı zamanda yaşam deneyiminden, pratik zekadan ve sosyal akıldan da kaynaklanır. Entelektüel derinlik, bir erkeğin düşüncelerini, fikirlerini ve görüşlerini paylaşma şekliyle ilgili olarak kadınları etkiler. Onlarla derin sohbetlere girebilmesi, kadının sadece fiziksel değil, zihinsel açıdan da bağ kurmasına olanak tanır. Kadınlar, zeki erkeklerle yalnızca mantıklı bir şekilde konuşmak değil, aynı zamanda onların entelektüel yeteneklerinden beslenmek, yeni bilgiler edinmek ve zihinsel olarak büyümek isterler. Bu, özellikle uzun süreli ilişkilerde çok önemli bir faktör haline gelir. Zeka, bir erkeğin sorun çözme becerilerini de etkiler. Bu da kadının hayatındaki zorluklar karşısında güven duyacağı bir partner arayışını pekiştirir. 7. Liderlik ve yönlendirici özellikler. İleriye dönük bir perspektif. Liderlik özellikleri, güçlü bir karaktere sahip ve çevresindeki insanlara yön verebilen erkeklerde genellikle daha belirgindir. Kadınlar, doğal bir liderlik yeteneği olan erkekleri sadece bir grup içinde değil, aynı zamanda ilişkilerde de güçlü birer lider olarak görürler. Bu, yalnızca güçlü bir kararlılıkla değil, aynı zamanda başkalarının ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak kararlar alabilme yeteneğiyle ilgilidir. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, bir erkeğin liderlik özelliklerinden etkilendiklerinde, onun hem ilişkilerde hem de toplumsal yaşamda nasıl bir yön gösterdiğini gözlemlerler. Liderlik, bir kişinin vizyonunu, geleceği nasıl planladığını ve zor durumlarda nasıl çözüm yolları bulduğunu gösterir. Kadınlar, yalnızca onlara rehberlik edebilen, aynı zamanda onları doğru yolda yönlendirebilen erkekleri takdir ederler. Bu tür bir özellik, karşılıklı saygı ve güvenin temellerini atar. Liderlik, aynı zamanda bir erkeğin kendi yaşamını ne kadar organize edebildiğini ve çevresindeki insanları nasıl motive edebildiğini de gösterir. İleriye dönük vizyonu olan bir erkeğin ilişkiyi de uzun vadede sürdürebilme becerisi daha yüksektir. Kadınlar, bu tür bir güven veren liderlik özelliklerine sahip erkeklerle daha sağlam ilişkiler kurabilirler. 8. Sabır ve anlayış. Zorluklarla baş etme ve sabırlı olma. Birçok kadın için sabır, bir ilişkiyi uzun vadede sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek adına en kritik özelliklerden biridir. Sabırlı olmak, sadece dışsal zorluklarla başa çıkma yeteneği değil, aynı zamanda partnerin ihtiyaçlarını anlayışla karşılama, olgunlukla yaklaşma ve ilişkinin her aşamasında sabırla ilerleyebilme yeteneğidir. Sabırlı bir erkek, aceleci değil, her adımda dikkatle ve düşünerek ilerler. Açıklama ve derinlemesine inceleme Sabırlı bir erkeğin ilişkideki başarısı, duygusal zekasının bir yansımasıdır. Kadınlar, ilişkilerde inişli çıkışlı dönemlerde yanlarında sabırlı bir partner olmasını isterler. Sabır, bir erkeğin kadının zayıf anlarında ona nasıl destek verebileceğini ve aynı zamanda zorluklarla nasıl başa çıkılabileceğini gösterir. Zorluklar karşısında aceleci ve panikleyen biri değil, sakin kalabilen ve mantıklı kararlar alabilen biri kadına güven verir. İlişkilerdeki sabır, iletişimde de çok önemlidir. Kadınlar, erkeklerin onları anlamaya çalışırken sabırlı olmasını, duygu ve düşüncelerine karşı daha hassas yaklaşılmasını isterler. Sabırlı bir erkek, kadının ihtiyaçlarını ve duygusal hallerini dikkate alarak ona güven verir ve ilişkinin daha sağlam temeller üzerinde büyümesine olanak tanır. 9. Romantizm ve ilgili davranışlar, duygusal bağ kurmanın yolu. Romantizm, bir ilişkinin duygusal boyutunun derinleşmesini sağlayan ve çiftlerin birbirlerine karşı hissettikleri sevgiyi daha yoğun hale getiren bir özelliktir. Romantik davranışlar, karşılıklı sevgiyi ve saygıyı pekiştiren jestlerdir. Bir kadının yanında romantik bir erkeği görmek istemesinin arkasında yalnızca duygusal bağ kurma arzusu değil, aynı zamanda o kişinin ona olan sevgisini ve ilgisini sürekli ifade etmesinin getirdiği güven duygusu da vardır. Açıklama ve derinlemesine inceleme. Kadınlar, romantizm aracılığıyla ilişkilerinde güven ve bağlılık hissederler. Romantik jestler yalnızca büyük anlarda değil, küçük gündelik davranışlarda da kendini gösterebilir. Bu, bir erkeğin kadına her anında değer verdiğini hissettirmesiyle ilgilidir. Kadınlar, romantik bir partnerin onları düşündüğünü ve onlara özel olduklarını hissettiklerinde, bu kişiyle duygusal bir bağ kurma konusunda daha fazla istekli olurlar. Romantizm, aynı zamanda ilişkinin duygusal derinliğini artırır. Kadınlar, sadece fiziksel yakınlık değil, aynı zamanda duygusal bir bağ da kurabilen erkekleri ararlar. Romantik bir yaklaşım, bu bağın güçlenmesine yardımcı olur ve kadınların ilişkiye olan bağlılıklarını arttırır. Sonuç, kadınların karşı koyamadığı özelliklerin evrensel gücü. Kadınların karşı koyamadığı bu 9 özellik, onların değer verdiği ve sağlıklı ilişkilerde aradıkları niteliklerdir. Bu özelliklerin birleşimi, bir erkeğin fiziksel çekiciliğinin çok ötesinde, duygusal, entelektüel ve psikolojik derinliklerini de kapsayan bir profile işaret eder. Her bir özelliğin hem bireysel yaşamda hem de ilişkilerde kadınların kendilerini güvende, değerli ve özel hissetmelerini sağladığı kesindir. Kadınlar bu özellikleri taşıyan erkeklerle daha derin bağlar kurar, kendilerini daha huzurlu ve güvenli hissederler. Bu yazıda incelenen her özellik bir ilişkinin temel taşlarını oluşturur ve kadınların bu taşların her birine değer verdiği açıktır. Bu nedenle bir erkeğin bu özellikleri geliştirmesi sadece kendisi için değil, aynı zamanda ilişkilerinde de başarılı olabilmesi için kritik öneme sahiptir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle güzel ve bilgi verici videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.